Bakın ya buyurun, ilk defa yayınlanıyor gazete şeyde, basında, bir televizyonda. Enver Paşa'nın bayrağı efendim.
Gösteriliyor.
İlk gün ver. Bu Turan bayrağı mı? Orak çekiç ay yıldız. Enver Paşa bayrağı bu.
Enver Paşa orada orak çekici koyduğu vakit Erzurum'da Kazım Karabekir'de Bolşevik birlikleri kuruyor değil mi yani şimdi?
Efendim mutlaka bahane şey yapmayın. Enver Paşa'nın bayrağı budur.
Yani Osmanlı bayrağını almış.
Orak çekiç koymuş.
Orak çekiç koymuş, evet.
Yani siz bazılarının dediği gibi Enver Paşa'nın hakikaten Lenin'in görüşlerine paralel görüşler taşıdığını mı söylüyorsunuz?
Turan'da orak çekiç olur mu yahu? Hayır. Hayır.
Ne
Bu mektupta mı var? Nerede var?
Peki niye o orak çekiç niye var?
olacak o orak çekiciden yani? Ha.
Nerede var bu? Nerede?
Mektupta
Hangi tarihte?
1921-22.
Hayır. Rusya'da olduğu zaman mı?
Rusya'da. Ondan sonra
Türkistan'a geçtiği zaman mı?
Türkistan'a geçtiği zaman.
bak Türkistan'dan bunlar.
Türkistan.
Şimdi o arada Ruslarla bozuşmamış. Bu yayınlandı mı Erhan bir yerde? Çıkmadı şimdiye kadar. İlk defa gösteriyor.
Bilmiyorum ben. Benim alanım değil, bilmiyorum.
Çıkmadı.
Yok, çıkmadı.
Ben sende de ilk defa gördüm.
Ben de ilk olarak sende gördüm canım.
Bir dakika. Burada. Şimdi o arada şimdi bu mektup, bu bayrağı yaptığı vakit
Hakkını yemiyoruz yani.
Allah Allah.
Ruslarla araları iyi.
Hmm.
Ruslarla araları bozuşuyor, bozuluyor.
Bayrak mı değişiyor?
Bayrak geçiyor. Buyurun. Elias. Şunu arkadaşlar şurayı yaklaştıracağız.
Çok güzel.
Şey atılıyor.
Heh.
Biraz daha bile şuraya zoom yapacağız.
Şimdi Muratçım
Zoom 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 zoom. Ali Bey şunu bir gösterelim. Bakın bayrağım diye de yazmış. Daha yapmıyormuş. Önden tık tık yapıyorsun ya. O şeye gitmiş. Orak çekiç gitmiş. Üstüne bir püskül gelmiş.
Murat.